Arkadaşlar merhaba. İki tane kral tacı kazıyacağız. Bakalım bu kartlarda ikramiye var mı? İki bilezik. Ama üçüncüsü değil. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. <clears throat> Üçüncü sıra da boş. <clears throat> Yukarıdan aşağı devam eden de kalmadı. 3 hazine. 3 hazine, 3 altın para. İkinci oyun. İlk sıra dördü de ayrı. İkinci sıra boş. Üçüncü sırada boş. Yukarıdan aşağı bir bilezik var. Bakalım bileziği kolumuza takabilecek miyiz? Biraz zor ama. Zor tabii. Evet, buradan çıkan yok. Bu kartımız boş arkadaşlar. İki tane altın para. Gümüş kolye. Gümüş. Gümüş. Elmas. Bulursak sıralı bulacağız. Yukarıdan aşağı yok. Üçüncü sırada boş. İki kolye. Evet, gümüş. Ve kolye. 3 gümüş yukarıdan aşağı, 3 kolye sıralı. İkinci oyun. İlk sıra boş. İkinci sırada boş. 3 tane taş koymuşlar. Bir tane daha koyunsana. Altın, elmas çıktı. Dördüncüsü. Altını buraya koymuşlar. Evet, tutan yok.
İki tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. İkisi de boş. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.